Atatürk'ü gördün mü gençlik yıllarında?
Atatürk'ü mü?
He, hiç gördün mü?
Hatır, hatırlıyorum canım, hatırlıyorum, Atatürk'ü hatırlıyorum. Çok iyiydi.
Hı.
Haşim İşcan vardı o kutla vali olarak galiba pek böyle vardı Haşim İşcan ama onun zamanı bir, bir, müte, bir müteahhitin yanında orada ek yapıldı yani ona.
Hı hı.
O devlet hastanesinde yukarı Tophane'deki de oraya. Orada çalıştım işçi olarak.
Nasıl evlendin? Düğünden önce tanıştınız mı teyzeyle? Görüştünüz mü?
Tanışmadık. Hatta bir gün o yapıyor, o Nişanlandım ama.
He.
Nişanlandım.
Ha, nişanlandıktan sonra.
Nişan o yapıyor. Kaçtı. Benden kaçtı.
Senden kaçtı.
Ben öyle diyor ya.
Niye? <laughs> Kaç yıllık burası şimdi?
Evet, evet. Burası Osmanlı'dan, Osmanlı'dan, Osmanlı'dan kalma.
Osmanlı'dan kalma. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma bir değirmendeyiz şu an.
Köyümüz Mustafa Kemal Paşa'ya sekiz kilometre uzaklıkta. kırk elli hane arasında şu anda mevcut olan, Türkiye'de göçmen muhacir denen.
Bakın buralar bizim güzelliklerimiz.